Ankara'da yol verme nedeniyle çıkan tartışmada Tokat Reşadiyeli iki kardeşin hayatını kaybettiği olayda sır perdesi aralanıyor. Ölen kardeşlerin hemşerisi Ümit Lütfi Boztepe yaşanan olayla ilgili bildiklerini anlattı. İki kardeşin hayatını kaybetmesi ile sonuçlanan olay, Mamak ilçesi Hamurcuk mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, Süleyman Karaarslan ve torunu Tevfik Karaarslan ile çeşmeden su dolduran 48 yaşındaki Hacı Sırakaya ve ağabeyi 56 yaşındaki Ahmet Sırakaya arasında yol verme nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine Süleyman Karaarslan, tabancayla iki kardeşi ağır yaraladı. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, iki kardeşin hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazeler otopsi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Saldırgan iki şahıs ise, olaydan kısa bir süre sonra suç aletleri olan tabancayla birlikte Mamak İlçe Jandarma Komutanlığı'na teslim oldu. Olayla ilgili incelemenin devam ettiği öğrenildi. Talihsiz iki adamın cansız bedenlerinin ise, memleketleri Tokat'ta toprağa verileceği belirtildi. Ölen Tokat Reşadiyeli iki kardeşin hemşerisi Ümit Lütfü Boztepe, yaşananlarla ilgili bildiklerini şöyle anlattı.
Valla dün gece saat 2 gibi, öğlen 2 gibi bunlar iki kardeş, Hacı ve Ahmet Sırakaya kardeşler Kıbrıs köyüne su doldurmaya gidiyorlar, içme suyu, yani köy pınarından. Orada sanırım bir traktörle yol verme nizası gelişiyor aralarında. Bu arada birbirleriyle bir münakaşa yapıyorlar. O münakaşayı oradaki komşular ayırıyor. Daha sonra ayrıldıktan sonra arkadaşlarımız su doldurmaya giderken işte 56 doğumlu olduğunu öğrendiğimiz ama ismini bilmediğimiz bir şahıs tarafından traktörün oturağının altından silahını alıyor. İşte ateş ediyor. Önce torununu vuruyor galiba. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla tabii soruşturma şu anda devam ediyor. Ne aşamadadır, ifadeleri nedir onu da bilmediğimiz için bize gelen anlatımlarla ilgili konuşuyorum. Torununu bacağından vuruyor. Ondan sonra da iki arkadaşımızı, Hacı ve Ahmet kardeşimizi göğsünden vurarak orada vefat ediyorlar. Ahmet kardeşimiz emekli emniyet görevlisi zaten. Hacı ise bir özel şirkette çalışıyordu. Bunlar iki kardeşti. Olay yani bize anlatılan kısmıyla bu kadar bildiğimiz. Bunun ötesinde bir ben arkadaşlarıyım, köylüsüyüm. Akraba ilişkileri bizde çok sıkıdır. Efendim kardeşimizdi. Yıllardır beraberdik.
Peki daha önce tanışmadıkları kişilerden bunlar yolda karşı.
Çok üzgünüz tabii. Tabii yolda karşılaşıyorlar. İşte yol verme davası olduğu söyleniyor. Dediğim gibi yani adli soruşturma henüz devam ediyor. Nedir ne değildir ifadeleri bilmediğimiz için afaki olarak bize anlatılanla sadece bildiğimiz kadar bu kadar. Yani cenazeler şu anda adli tıpta, akşam getirdik.
Cenazeler nerede peki?
Adli tıpta gerekli otopsi çalışmaları bitti. Biraz sonra da cenazelerimizi alıp şu anda zaten cenaze aracımız da çıktı. Önce Karşıyaka mezarlığına götüreceğiz. Orada efendim yıkanma işlemleri bittikten sonra da memlekete götüreceğiz.